Sağlığınız için her detayı önemsiyor, inceliyor ve sizlere en doğru bilgileri vermeye devam ediyoruz.
Ben Doktor Sinan İbiş. Güncel konularda yeni konuklarla Güzel Hayat'ta beraberiz.
Güzel Hayat ekranında Doktor Sinan İbiş bu hafta çocuklar, erişkinler için sağlıklı, bakımlı ve güzel gülüşlerin sırlarını veriyor. Konusunda uzman hekimlerle günümüz diş hekimliğinin bize sunduğu son tedavi yöntemlerini tartışıyor. Ağız ve diş sağlığı adına önemli başlıkların konuşulacağı programın bu haftaki konukları Profesör Doktor Tamer Tüzüner, Profesör Doktor Ayşe Tuğba Altuğ Demiralp, Doçent Doktor Nilsun Bağış ve Profesör Doktor Mehmet Ali Kılıçarslan. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat, Cumartesi canlı yayınla sizlerle.